Ey evlat! Kötü hallerini ıslah et, iyi olmaya bak. Özünden ve sözünden dedikoduyu at. Bunu Peygamberimiz emreder ve şöyle der: Gücünüzün yettiği kadar sıkıntı veren dünya işlerini bırakınız. Ey dünyayı bilmez! Dünyanın içini bilseydin, onun kötü şeylerini almaya bakmazdın. Onun bütünü bir derttir. Gelse insanı yorar, gelmeyecek olsa üzer. Hakka karşı irfan sahibi olsaydın, her şeye onun emriyle bakardın. Lakin ona karşı cahilsin. Ne Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ne de diğer nebileri iyi tanıyorsun. Hele onun veli kullarını hiç bildiğin yok. Yazık sana. Senden önce gelenlere dünya neler etti neler. Çoğunu bilmektesin ama hiçbirinden öğüt aldığın yok. Dünyanın içinden çıkılmaz sıkıntılı işlerinden kurtulmaya bak. Allah'tan bunu iste. Dünyanın verdiği kisveyi çıkar ve hemen kaç. Nefse ait libası, giysiyi de çıkar. Hakkın kapısına yürü. En güç iş, nefsin elinden kurtulmaktır. Ondan kurtulunca masiva, Hakk'ın zatından gayrı her şeyde kendiliğinden silinir. Bu hal sivayı nefsin özü olarak anlarsan olur. Böyleyse nefsi bırakınca Rabbini oracıkta bulursun. Orada hemen nefsini ona teslim et. Ona teslim olunca selameti bulursun. Bütün yaptıklarını hak uğruna yap. Hidayeti bulursun. Şükür yolunu tut, nimetin artar. Halkı ve bütün varlığını ona bırak. Hakka sana yapılan işlerde itirazcı olma. Allah yolcuları aziz ve celil olana karşı herhangi bir talepte bulunmazlar. Onun arzusuna karşı herhangi bir arzu izhar etmezler. Onlar dünyadan nasip almak için hırsa kapılmazlar. Başkalarının kısmetine de bakmazlar. O yolculara katılmayı dilersen, dünya ve ahirette onlarla olmayı arzularsan, sözde ve işte onlarla ol. Onların arzusuna ve dileğine uy.
Her şeyi aksine yapar oldun. İşleri ters ettin. Hakka muhalefet ve ona karşı çekişme sana adet oldu. Gece ve gündüz halin böyle. Sana emir veriyor ve şu işi yap diyor fakat yapmıyorsun. Bir acayip hal aldın. Sanki o kul ve sen efendi. Bu ne haldir? Böyle bir cesareti nereden alıyorsun? Hakkın hilmi olmasaydı sana acımadan vururdum, hiç acımazdım. Arzu ettiğin her şeyin aksini benden bulurdun. Kurtuluş istiyorsan onun önünde eğil. İçini ve dışını huzura boğ. Kötü hallerim bende saklı. Bir ruhsat sayıyorum, yoksa halim fena olur. Emri yap, yasaktan kaç, kadere uy. Hakkın huzurunda olduğunu bil. Hiç konuşma, içini de sakla, dışını da. Bunları yaparsan dünya ve ahiretin iyiliğini bulursun. Halka avuç açma. Onlar aciz ve ihtiyaç içinde kıvranan kimselerdir. Kendileri için bir şey yapmaya güçlü olmadıkları gibi başkaları için de yapamazlar. Her şeye hakla sabret. Ondan bir şey istediğinde alelacele olmasını dileme. O bir şeyi geç verince cimrilikte ithama kalkma ve töhmet etme. O sizi sizden daha iyi düşünür. Sen kendini onun düşündüğü kadar düşünmezsin. Bazı büyükler Hak Teâlâ'nın kuvvetini, kudretini kendi özlerinde sezip anladıktan sonra bana ne iş kaldı derler. Yani bütün tasarruf onun, beni benden iyi düşünüyor, bana ne güç kalıyor ne kuvvet demek isterler. Size düşen Hakk'a uyar olmaktır. O size yarayanı sizden daha iyi bilir. O, içinde iyilik bulunanı size bildirmez ama kendisi bilir. Hak Teâlâ bu hali anlatmak için şöyle buyurur. Olur ki bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezsiniz. Yine olur ki bir şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bir kimse hak yola girmek isterse önce nefsini terbiye etmeli. Nefis kötü edeplidir ve her zaman kötüyü emreder. Hakka karşı huzurun nasıl, ona nasıl yol almaktasın? Nefsini terbiye et ve halini düşün. Nefis Hakka boyun eğinceye kadar çabala. Hakka uyarsa yanına al. Hak kapısına götür. Sakın nefse uyma. Ancak çeşitli yollardan ıslah ettikten sonra ve Hakk'ın vereceği mükafat ve cezaya inandıktan sonra. Nefsin hakkı görmez, sağırdır ve aklı bir şeye ermez. Ayrıca Yaratanın kudretini de bilmez ve ona düşman olur.
Devamlı çalışmayla onun gözlerini açmak kabil olur. Devamlı mücadele nefsini kulağına hakkı duyurur ve diline de söyletir. Mücahadeyledir ki nefis akla erer ve cehli yok olur. Yaratanına karşı düşmanlığı kaybolur. Nefsinle cenk için azmet, sebata ve mertliğe ihtiyaç vardır. Mücahede an be an, gün be gün ve sene be sene sürekli olmalıdır. Bir zaman mücadele edip sonra serbest olmak neye yarar? Bir gün akşamlı sabahlı mücadele edip bir an başıboş bırakılmak her şeyi yıkar, ele bir şeyi geçmez. Hem bu çalışma bir disiplin de sayılmaz. Nefse açılık kamçısını vur, kötü isteklerinden alıkoy, hakkı olanı da ver. Onun sırtına bin, kılıcından ve bıçağından korkma. Onun kılıcı kuru ottur, çelikten değildir. Nefisten korkma, o kuru gürültüyle laf atar, yalan söyler, doğruluk etmez. Ahdi vardır, vefası bulunmaz. Onda sadakatle sevgi eseri olmaz. Nefsin bütün hali akar gider. Devleti, saltanatı olmaz. Nefsinin şahı iblistir. Doğru olan hiçbir iman sahibine iblisin dişi batmaz. Ne muhalefet edebilir ne düşmanlık. İblisin hali böyle olunca emrinde gezen nefis nasıl iman sahiplerine dokunabilir? İblis kendi kuvvetiyle cennete girdi ve Adem peygamberi oradan çıkardı sanma. Aziz ve celil olan Hak ona kuvvet verdi ve bu çıkarma işine sebep oldu. Esasta onun geçerli kuvveti yoktur. Hepsi Hakk'ındır. Ey akıldan az nasibi olan! Aziz ve celil olan Hakk'ın kapısından kaçma. Sana verdiği tecrübe yollu bela ona karşı gönlüne soğukluk düşürmesin. Sana yarayanı o daha iyi bilir. Onun sana gönderdiği bela bir hikmet ve kaideye bağlıdır. Bela gelince olduğun yerde kal ve hatalarını ara. Bulunca tevbeyi, istiğfarı artır. Sabır iste, tevbeyi tutmak için sebat dile. Onun kudret eli önünde dur, rahmet eteklerine yapış, o dar halin gitmesini dile ve o halde bulunanı iyi ara. Kurtuluş ararsan Allah'ın hükmünü bilen zatı bul. Onun bilgisi sana bilmediğini öğretir, terbiye eder ve Hakk'a giden yolu tanıtır.
Hak yola gitmekte olana bir önder ve delil gerek. Hak yolcusu akrep ve afetlerle dolu, sonsuzluğu çok, yırtıcı hayvanları bol bir sahradadır. Önder o yolcuyu alır, suyu, ağaçları ve meyvesi bol olan yere götürür. Yalnız başına yola çıkan hemen herkesin yırtıcı hayvan, yılan ve akrep nevinden haşerata rastlaması mümkündür ve birçok afetler insanı sarabilir. Ey dünya yolunda giden! Sakın kervandan ayrılma, delili ve iyi arkadaşlarını bırakma. Aksi halde malını ve mülkünü verdiğin gibi canı da elden çıkarırsın ve sen ey ahiret yoluna revan olan önderi bırakma. Gideceğin yere kadar onun peşini takip et. Ona karşı iyi davran, onun sözünden çıkma, onun görüşünü benimse. O sana her şeyi belletir ve Hak Teâlâ'nın yakınlığına vardırır. Sonra kendisi aradan çıkar, seni vekil eder. Bunlara sebep temiz olman, doğru olman ve işlere sükûtla bağlanmış olmandır. Ve arz edilen sebepler yüzünden sen de yolculara emir olur, cümle kervan ehline sultan kılınırsın. Kafile delili seni vekili tayin eder, bineğine seni bindirir, peygamberin kapısına varıncaya kadar ondan indirilmezsin. Ayan gözüyle peygambere teslim edilirsin, peygambere tam yakınlık nurunu taşıyanlardan olursun. Daha sonra kalplere sultan olursun. Hallerin tercümanı, mana aleminin tesircisi ve hakla kullar arasında bir elçi olursun. Bu haller devam ederken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunda terbiye edilen bir köle olursun. Bir defa kullara gelir, sonra yaratana uçarsın. Bu yüce varlık arasında varlığını kaybeden bir fani olursun. Anlattığımız şeyler dış temizliği ve boş temenniyle olmaz. Kalplere yerleşen nur var ya, işte onunla olur. O nurun yerleşmesi için kalbi temiz etmek gerek. Onun temizliğini de amel gösterir. Amelin, yani yapılan işin tasdikinden geçmeyen kalp temizliği boş ümitten başka bir şey değildir. Canı ve başıyla hak yoluna koyulmuş olanlar, kabileler halkı arasında paylaşılmaz bir kıymet olur. Onu çıkaran milyon kabileden biri olabilir. Nefsin veya nefesin sonu gelince cihan ancak bir zat yetiştirebilir. O büyük zatlar hak kelamını kalp yönünden işitirler, mana aleminde duyarlar ve onu duygularını işe vermek suretiyle benliklerine tasdik ettirirler.
Ey cahiller! Tevbe yoluyla Allah'a dönünüz. Doğru zatların geçtiği caddeye iç aleminizden yöneliniz. Sözde ve işte bu büyüklere tabi olunuz. Yolunu sapıtan ve nereye gittiğini bilmeyen işi bozuklara bağlanmayınız. Ahireti bırakıp dünyaya talim olan kimselerin bataklığına dalmayınız. Onlar hak caddeyi bir yana bırakanlardır. Onlardan önce gelen iyilerin yoluna koyulmadılar. Yolu takip edip gittiler, olmayınca geri döndüler. Bir türlü önce gidenlerin doğru yoluna koyulmadılar. Geçen büyük zatların yolu Hak Teâlâ'nın kurmuş olduğu büyük caddedir. Asıl marifet onu bulup getirmektedir. Esas caddeye girdikten sonra o yolu bulmakta güç değildir. Ey evlat! Şu dünya içlerine girip hoşbeş ettiğin kimseleri yarın görmen kabil değildir. Onlarla aran açılacak. Bu hali görmeden kötü arkadaşlarından ayrılmak istemezsin. O kötü kişiler seni haktan ayıranlardır. Hakkın yabancısı olan onlardır. Mutlaka halka temas gerekliyse şüpheli işleri dahi yapmayan, zahit, irfan sahibi ve bildiğiyle amel edip hakkı dileyenleri ara ve hakkın arzu ettiği zatları bul. Seni kullardan kurtaran ve hakka götüren kimselerle ol. Hak yakınlığını sağlayan kimseleri bul. Seni kim bataklıktan çıkarır, doğru yola koyarsa onu dile. Gözlerini dünyadan çeviren ve ahirete açtıran zatı sor. Dünyanın katılarını gözünden silip öbür alemin köşelerini göstereni iste. Ey evlat! Nefsini şehvetten kes. Yersiz lezzeti ona tattırma. Bundan yana onu aç ve susuz bırak. Bunlar nefsi yıldıran birer kamçıdır, elinden bırakma. Nefsini boynuna vur. Kalbini Allah korkusuyla ayık tut. Daima Hak Teâlâ'yı gözet. Her halinde günahların örtülmesini iste. Adetin bu olsun. İç alemini istiğfarla pak eyle. İstiğfar her tarafı yıkar. Her halinde Cenab-ı Mevla'ya uy. Peygamber adetlerine uymak senin için en güzel gaye olmalı.
Ey anlayışı kıt adam! Madem ki kader hükümlerini itmek elinde değil, değiştirmeyi ve yok etmeyi yapmaya güçlü değilsin, niçin çırpınırsın? Muhalefet halinde elinden iş gelmediğine göre boşa yorulmanın manası nedir? Bu halde sana düşen onun arzusu dışında bir talepte bulunmamak olmalı değil mi? Ancak onun arzu ettiği şey sana geldiğine göre senin herhangi bir şeyi dilemen lüzumsuzdur. Bir şeyi arzu ettiğin zaman yola gelmezse nefsini o yolda fazla yorma. Kalbini tazyik altına alma. Haline bırak. Her şeyi Rabbine ısmarla. Onun rahmet eteğine yapış. Tevbe elinle onun rahmet kapısını çal. Onun rahmetini istediğin müddet dünyalık şeyleri için telaşa kapılmazsın. Kalp gözün, sır gözün açılır. Dış gözün de onlarla olur. Dünya sıkıntısı senin için şevka konusu olmaz. Akıllı ol. Aklına ve zekana sahip çık. Aklın bir şeye ermiyor. Seçme kabiliyetin çok az. Bütün halin halka yanaşık, onları Hak Teâlâ'ya ortak kabul etmektesin. Bu haline tevbe edip dönmediğin takdirde ölürsün. Manevi yönden çürür, Allah yoluna girenlerden ayrılmış olursun. Ey evlat! Şeklini değiştirme, hakkı sev. Üzerine çeşitli bela okları bile yağsa sesini çıkarma. Sevgi ve muhabbet haline devam et. Fırtına seni yerinden kaydırmasın. Yağan yağmur seni kaçırmasın. Atılan oklar seni incitmesin. İçini ve dışını halkın giremediği bir mekana çıkar. Orada dünya olmasın. Orada ahiret olmasın. Mevhum hakları orada aramaya kalkma. Kötü nazlarını o yerde isteme. Orada üzüntü duyma, şekil arama. Hak'tan başka şeyin olacağını umma. Halkın zahirdeki halini görüp üzüntü duyma. Ailenin geçim sıkıntısı seni derde sokmasın. Eline dünya malı az geçince üzülme, şeklini değiştirme. Çok olursa halini çirkin etme. O makam büyüktür. Sakın o makama çıkarsan övülme bekleme. Kötüleyenlere darılma. Hepsini hoş gör. Zaten oraya yerli olursan bu işler kendiliğinden olur. Ve sen tam bir yokluğa gömülürsün. Eğer elde edersen bulunduğun o hale insan ve cin cümle yaratılmışlar içinden bir tanesi bile akıl erdiremez. Zaten akıl bunları idrakten acizdir. Bazı büyükler şöyle der: Doğruluğun tamsa bize yanaş, yoksa uzak ol. Bu söz ne kadar güzeldir. Sabır, ihlas, doğruluk anlattığım makam için esastır.
Beni isteyip geliyorsun. Ben de sessiz duruyorum. Halini anlamaz gibi tavır takınıyorum. Bir nevi ikiyüzlülük yapıyorum. Bütün çirkinliğine rağmen yumuşak konuşuyorum. Sen de kendini bir şey sanıp ferahlıyorsun. Nefsini büyütüyor, kendini beğeniyorsun. Yazık, anladığın gibi değil. Ben ateşim, bende yalnız ateşe dayanabilenler kalabilir. Ateş içinde dönen böcekler varlığımda yaşayabilir. Sen de onun gibi ol. Mücahede ve ufak sıkıntı ateşlerine dayan. Sıkıntıyı görmeyen genişliğe pek alışamaz. Başını kader ve keder çekici altına koy. Korkma, bir şey olmaz. Sadece sabrı öğrenirsin o kadar. Sözüme ancak öyle dayanmayı öğrenirsin. Sabra alışırsan sert sözlerimi dinlersin. Onlarla amel etmeyi sana sabır öğretebilir. İçin ve dışın sabırla temizlenir. Gizli halin onunla temizlenir. O temizliğin tesiriyle dış halin güzelleşir. Sonrası öyle bir güzellik olur ki çirkin yerin kalmaz. Bakanlar nuruna boğulur, hayran olur. Felah böylelikle gelir. Ahiret ve dünyanın iyiliği ruh temizliğinden sonra başlar. Bunların hepsi Allahu Teala'nın takdiri ve dileğiyle olur. İlahi kuvvet ve kudret elinin uzandığı hiçbir şeyi kendim için kılmam ve sevmem. Onun zatına has olan her şeyden ayrılırım. Kulları için yapacağı şeye karışmam. Ben de onlar arasına girmeye gayret ederim. Kendi benliğimi de ona vermeye bakarım. Hangi hakla bir şeye sahip olmayı arzulayabilirim ki? Kendi özüm bile benim değildir. Hakkındır. Bu yüzden ölüme de dirime de dokunamam. Sahibine bırakırım. Kadere uyarım ve razı olurum.